Konuşmayacağım.
Adana Demirspor. Balotelli Reis geliyormuş Adana'ya.
Şaka yapıyorsun.
Sion'da feshedilmiş. Adana Demir'e geri dönecek diyorlar.
Kankam. Peki Beşiktaş'a gitme ihtimali?
Sanmam ya.
Aboubakar'ın bir ay olmadığı süreyi düşün. Orada bir şey. Adamların oyuncularının yarısı şeye gidecek çünkü Afrika Kupası'na.
Doğru.
Aa, içimden geçti. Yani söylentilere göre abim çok geç attı. İyi bu arada. Afiyet olsun. Şaşırtıcı.
Bu değil mi senin dedin?
Hayır.
Nasıl ya?
Bir daha görmem lazım kanka emin olması için.
Oğlum adama nasıl takıldın ya?
Aa, Gapçık ağızlı blokladı beni ya.
Yarım saat bekledim çıkarsın diye.
Ben de yarım saat bekledim. Abim beni salar. Attım.
Ah lan. Bir röveşatamız geliyor mu?
Çok öne gitti. Vurdum lan. Helal lan sana.
Bak gör şimdi de.
Çok arada kaldım ya. Bu değil gibi sanki. Bakıyorum da bugün %100 atıyorsunuz Gökalp Bey.
Allah bugün forvet formunda gibi.
Değil mi? Bugün de en az maç yaptığımız gün.
Aynen öyle.
Aşağıya doğru atacağım. O abim çok aşağıya gitti ya. Eyvallah. Vay, yedim abim kafasını. Attım.
Güzel de. O nasıl orta ya?
Aa, kayar dedim faul alırız. Yemedi.
Tam oynayan yok değil mi adamlarda? Hepsi tek.
Bakıyoruz tek. Gitme gitme o kadar. Helal be Hasan bacım. O ne lan?
O ne lan? Emek ara taça gitti.
Bu Emegara'dan bile kötüydü. O en azından ileri sağ çapraza doğru gitti.
İstedim.
Bu ah be.
İki kişiyi de yere indirdim ha.
Sana geldi gibi o ya.
Yani bunu bana geleceğini bilmeyen yoktu bence.
Aa, artık anlayabiliyorum pasın şiddetinin şeyine göre.
Hasan bacım ya.
İndirdin abi onu. Ben de mi lan o? Na bota gitti ya. Sana attıydı.
Hep de böyle yalanlar zaten.
Hayatımız yalan olmuş. Bırak
Allah, ne yaptın lan?
ya, bot şimdi aldıktan sonra aşağı gider gibi oldu dedim. Yukarı doğru süreyim geçerim.
Kendi takım arkadaşıma bile takıldım ya.
Ana çok kötü verdi.
Ya ben bir de orada durmak zorundaydım. Bir offside'a takılıyor gibiydim.
Şey oldu biliyor musun? Tam hani böyle gerçek maçlarda kavisli böyle ara pas atarlar ya öne doğru. Tabii ben de o pas yeteneği olmadığı için atamadım.
Devrim pası mı kankim?
Aynen. Sürdün ya sen o topu.
Sana atacağım o topu.
Ah
Kankam nasıl bir açıda durdum peki?
ya, geri doğru atıyorsun ya o pozisyonlar dedim. Seninle beraber çok içeri girmeyeyim, geri atamaz şimdi.
Bir baktım her yer kapalı.
Her yer karanlık.
Ah be.
Yukarı doğru koştum.
Çok kötü, çok kötü pas. Aha, helal lan sana.
Anam. Şey yukarı doğru plase attım, yere doğru vurdu. Çok harika.
Bu sefer de çok iyi.
Sen kafa topu mu atıyorsun? Röveşata mı, ona göre pozisyon alacağım.
Hangisini ister? Atlan aşağıya.
Sen hangisini daha rahat ediyorsun? Ona göre söyle, pozisyon alayım.
Yani sen içerinin durumunu söyle. Arkaya doğru at, içeri doğru at diye. Ay. Üzüm almaya gittim ya az önce.
Hı hı.
Abi tam dolabı açtım. Meyveyi alacağım. Dışarıda iki tane kedi birbirlerine bağırdılar. Korkudan poşeti yere düşürdüm, biliyor musun?
Dışarıdaki kediler yüzünden.
Evet. Annemlere yakalandım <laughs> sandım saatti. Uyandırdım falan diye düşündüm.
Lan
Ondan altımı kaçırıyordum korkudan.
üzüm yemişsin oğlum, ne olacak ondan?
Yok, uyandırdım sandım ya. Şeyden değil zaten.
Ha, ha.
Ya, bu
Ah. <laughs> Allah senle beraber koştum bu sefer.
sefer ben kötüydüm pardon. Yedim asistini.
Helal olsun be.
Hasan bacım neler yaptı bu maça ya. Bana kafa top hoş değil ama. Hasan bacımın puanına bakmaya gittim. Geldim gol oldu.
Nasıl daha ilk yarı bitti ya?
Hasan- Anlamadım vallahi ben de.
Bana bir maç gibi geldi.
Çok hızlı gol attı ki iki tane. O yüzden maç süresi hızlı geçmiş olabilir. ElLunatico. Konuşamadım.
Bu botlar da Sezer gibi ha, hemen ileri oynamaya çalışıyor.
Ama
Koştum.
açım yok diye atmayayım dedim ya.
Ablam vereceksin mi?
Aşağıya doğru koşacaksın sandım. O yüzden yerden atayım dedim. Pardon koşacağını anlasam geldim.
Güzel.
Bir daha attım kaldım.
Ana durdu la, ben durmadım ki. Ben top sürmeye devam et dediydim. Durdu nedense.
Yalanlar, bahaneler.
Dur dur, iki golle %100 yaptım ya, bir tık düşürmem lazım. Çok dikkat çektik.
Tabii. Ya bu top niye bana geliyor? Bel fıtığım var benim.
Allah bot abim bir koştu. Vereyim dedim.
Ben aldım ondan. Alamamışım.
Bekliyorum.
Ne oluyor?
Ya sana verdim, bota verdi.
Aynı şey. Pardon.
Güzel şaka. Abbas mı?
Ha.
Helal ablam.
Aa bak lan.
Vallahi helal olsun.
Ekrem Tan.
Pas iste pas. Niye bekliyorsun lan?
Aşağıya vermesini bekliyordum.
Bana mı geldi? Buta mı geldi?
Bakalım. Attım ben onu.
Allah.
Emegara.
Emekara. Yeni bir edit geliyor. Bu şey de bir garip ya. Kitleme şutu.
Hmm.
Kafa topundan bile kötü. Eğer tam açıyı veremezsen çok kötü gidiyor.
Benim daha o hiç bu kadar kötü gitmedi herhalde.
Sürüyorum.
Yetişemedim.
Yapıştıraydın keşke. Oy. Güzel.
Bir denedim ama olmadı.
Güzel zaten. Ay geçseydi.
İyi denemeydi de seninki. Ben beceremedim diğer taraf. <laughs>
Nasıl pas şöyle ya.
Bizde bazı yeteneklerimiz var kanki.
Yapıştırdım. Helal. Samba.
Hop samba. Ronaldinho. Duygusal Ertuğrul abimin bir sözü vardır bilir misin? Ronaldinho ile ilgili.
Ne demiş?
Köyden gelen Antep fıstıklarını sadece onun oynadığı maçlarda açarız yerdik. Böyle bir oyuncuydu işte Ronaldinho.
<laughs> Haklı. Ronaldinho deyince aklıma ilk gelen şey 3 defa crossbar vurduğu video. Yere sekmeden.
Benim tüm takımı arayıp şey demesi geliyor. Real'den inanılmaz bir teklif aldım, oraya gideceğim deyip var ya o muhabbet.
Ha, kral az daha yukarı vereydin.
Oy çok iyi. Attım bana. Aldırdım çok bastım ya. O an aklıma geldi. Onu konuşayım derken. Yani bu kadar kırıcı olmamalıyız bence.
Ya, özür dilerim zaten.
Günde 10 tane pozisyon kaçıran biri olarak böyle şeyler söyleme.
Evet, bana böyle
You have to say that's a big chance missed. He had to score there. That makes it difficult now.
Ah, ah.
geçmedi.
Well, they've been much the better side up to now. Some of their approach play has been excellent. They just need to control possession for these final few minutes to cap off a really good display.
Nasıl alamam lan onu?
Elimi hızlı koşmadan çektim ya. Büyük ihtimalle o yüzden yetişemedim. Al kardeşim. Allah.
Ah lan. Bir dışa doğru açsan az dışarı bir röveşata deneyelim. Neler diyorsun? Neler diyorsun Altan?
Well, just look at this. He couldn't have hit it any better, could he?
Vallahi neler diyorsunuz beyefendi.
This is the perfect example of a bicycle kick.
Yani bugün değişik değişik şeyler oldu ya. Hayretler içerisindeyim.
Benim yüzdelik oranı arttırmam gibi mi? Değişik şeyler.
Yani dört tane mi pozisyon buldun. Üçünü attın.
Doğru.
Ondan sonra işte kaleyi bulabildin.
Doğru.
Sen normalde bunları yapman lazım işte.
Harbi şu karşıdaki abi benim galiba.
Nereye attın lan? O nasıl bir yalandan zıplamaydı ya.
<laughs>
Ay abi
Botla savaş verdi orada.
vallahi ya.
Bitir hocam. Bitmiyor mu? Bitti. Temizle.
Çok kolay maç oldu ya.
They were the better team all over the pitch. We saw good individual performances.
Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum.
We saw an attack which was always threatening, and they played really well. What a performance that.
Hasan bacım da en çok kurtarış.
Beckham iş yaptı ya Beckham. 40 yılın başı bir iş yaptı.
Vallahi 40 yılın başı bir iş yaptı cidden.
Bakalım. 11 11 11 şut çekmişiz. Bu arada bizim beklentimiz daha düşükmüş.
Tam bulduğunu attın çünkü. Adamlar çok kaçırdı.
Abimler bu arada çok kaçırdı ama adamların 3 tane isabetsiz varmış. Bizim bir tane. O da benim emek ara zaten.
Adamlar dışarıda vurdu ama onda say. Dışarı vurduklarında da iyi pozisyonlar vardı yani.
Tamam. İşte tam onlar isabetsiz olarak sayılmıyor mu?
Toplam 11 şutları var.